Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox Lumber Tycoon serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere gösteremediğim End Times Baltası'nı göstereceğim arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nda gelen End Times Baltası arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir isteğim var. Hemen arkadaşlar videoyu başlar başlamaz beğenelim ve bu sayede arkadaşlar böyle güzel bir video arkadaşlar çok kişiye ulaşsın. Rica ediyorum arkadaşlar, lütfen ilk olarak videoyu beğenelim arkadaşlar. Şu an önümde duruyor. Alayım mı lan? Aldım arkadaşlar. Bu arada bu balta şeyin Xbrod X Eco arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tabi baltayı geri vereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu arada su Muhammed Tarun bize para istiyor. Onun parasını bir atayım bak. İstemez. Muhammed Tarun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bu baltaya bir bak yapalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hemen baltayı çoğaltalım. Haydi bakalım. Neresi boş lan? Ta karşı boş. Ha, tamam şurası boş. Oha lan ben 64.000 mi attım? <laughs> Oha lan yanlış attım. Neyse hayırlı olsun. Hadi yükle benim su yeri. Yüklesene lan. Oğlum yer niye yüklenmiyor? Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar en yakın. Ha, bak eski yerim arkadaşlar yapabiliyorum. Server yeni çöktü kesin. <laughs> Bazen çöküyor server. Arkadaşlar bende göz var ya. Bu göz bir ağaç mı ne var acaba? Tam bilmiyorum da böyle bir şey varmış. Bende o gözden arkası 4 tane var. 4 tane bende göz var bu arada. Hatta ilk onları mı göstereyim? Burası yükledik, onları bir göstereyim ben. Sana daha baltam yüklenmedi.
Şurada arkadaşlar köşede. Burada 4 tane arkadaşlar göz var. 3 tane kutulu. Bir tanesini de açtık arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa yaparız. Bu arkadaşlar End Times baltamız elimizde. Bu arada bu tam ismine bakmak istiyorum. Evet, End Times arkadaşlar. Aynen doğru söylüyoruz. Bulut al diyelim. Bakalım ben alabilir miyim? Tamam, doğru. Bak arkadaşlar bende de var. <laughs> Tabi bu video geldiği zaman size bug videosu bundan bir önce gelecek arkadaşlar. Doğrusunu ekleyelim. Alsana lan. Arkadaşlar bug yaptığımız için sıkıntı olmuyor. Aga al şunu. Heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şimdi bu baltanın ne işe yaradığını bir göz atalım mı arkadaşlar dersiniz. Benim araba şurada kaldı da gitti artık. Orada mı? Gitmiş. Orada yok. Bu da benim araba. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuna zıplayalım. Tabi bu basayı biz hala düzenliyoruz arkadaşlar. <laughs> Sürekli olarak düzenliyoruz. Bilinen. Evet. Bu arkadaşlar saat gece olduğu için sesim biraz fazla çıkmıyor. Kusura bakmayın. Fazla bağırmıyorum. Şimdi arkadaşlar şu ağaçta bir deneyelim. Oha. Çok seri vuruyor lan. Bir dakika. Şunu da bir deneyeceğim. Arkadaşlar bu baltayı kesinlikle alın. Vallahi çok seri vuruyor lan. Bir dakika dur bakayım. Şimdi ben bir roket alayım. Şimdi arkadaşlar şuradan kesiyorum bak. 1 bak seri vuruyorsan 3 1 2 arkadaşlar bak. Orada bir tek tek tabi bak. 1 2 evet tamam. Aynı vuruyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani bu baltayı kaçırmayın derim ben. Çünkü bana çok seri geldi arkadaşlar. Size bu arada ben şeyi göstereyim. Şu evin bağlantılarını, şey bağlantısını, bayrağın bağlantılarını merak etmişsiniz arkadaşlar. Onu ben bir göstereyim.
Arkadaşlar buranın mantığı şu. Bakın buradan kablo geliyor. Ben bunu göstermez bir videoda, fakat o video silindi arkadaşlar. Hani formattan önceki videoydu. Arkadaşlar buradan kablo geliyor. Tabi buradan anahtar var. Bu uçan arkadaşlar kablo kırmızı. Şöyle ve bu sayede hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bak uyarıyorum. Şimdi arkadaşlar bak uyardım, gitmek zorunda. Yoksa siyah liste alıyorum arkadaşlar. Kusura bakmasın kimse. Evet, tam bu mesafe yeterli. Burada bir ek yer arkadaşlar. Buradan kırmızı olarak devam ediyor. Arkadaşlar buradan kırmızı kablo elektrik veriyor buraya. Burada hiçbir şekilde arkadaşlar belli olmuyor. Ve yine aynı şekilde kırmızı kablo burada elektriği buraya aktarıyor. Ve bu sayede tekrar elektrik akımı hiç belli olmuyor arkadaşlar. Tabi şurası biraz şöyle gidik kaldı da. Tabi buradaki bayrak sana iyi olmadı. Buradaki daha büyük ve güzel oldu arkadaşlar. Tabi buranın mantığı aynı arkadaşlar. Burası da anahtar burada. Buradan kırmızı kablo geliyor. Görünmüyor tabi. Aynı şekilde buradan elektriği veriyor. Ve buradan elektriği alıyor arkadaşlar. İki şey aynı yerde. Yine aynı şekilde buraya elektriği arkadaşlar buraya gidiyor. Yani ikisinin mantığı aynı arkadaşlar. Kısaca anahtar burada. Kırmızı kablo burada kamuflaj sağlıyor arkadaşlar. Kendisini belli etmiyor. Bu sayede çok sade ve şık bir görünüm elde ediyoruz. Şimdi ben fare şey oldu ha. Ben bir şey diyecektim arkadaşlar size. Ne diyecektim lan, bir dakika. Hatırlayayım ben onu. Ha arkadaşlar merak ettiğiniz bazı şeyler daha var. Ben size onu da anlatayım. Şimdi şu köşeye gideceğim arkadaşlar. Şunlar şu hediye paketleri arkadaşlar. Bunları satın alamıyoruz. Markette falan yok arkadaşlar. Sadece şu bal kabağı hala varsa TNT satılan yerde vardır arkadaşlar, hala varsa. Başta arkadaşlar bunlar marketlerde yok. Bunları sağdan soldan gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Yani karşıdaki kişinin base'inde varsa atıyorsunuz base'e, alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii fiyatlarına bağlı. Ben bunları tabii hepsini <laughs> indirimden aldım arkadaşlar. Bizim Bozkay'dan. Bir de arkadaşlar şu odun var ya, şu odun. Bu odun arkadaşlar, bunu ben kesip gelmedim.
Bu odun bana nasıl geldi? Bir tane videoda var. O videoyu bulursam eğer link olarak koyarım. Oradan bakarsınız video benim kesmediğime. Çünkü bu odunları ben alıp gelmedim. Bunları bana birisi verdi. Kim verdi hatırlamıyorum. Videoda vardı. Eğer videoda varsa size o videoyu şu an gösteririm ben. Sağa sola bir link koyarım, bakarsınız oradan. Diğer olay arkadaşlar. Firek. Şöyle hızlıca bir gideyim ben oraya doğru. Hadi lan. Çıksınlar lan. He. Arkadaşlar Farek maalesef ki marketlerde de yok. Bunun yapımı da yok. Ha tabii yapım malzemeleri var da nasıl oluyor tam bilmiyorum. Bunu da aynı şekilde sağdan soldan para karşılığı alıyorsunuz para atarak. Tabii bende bir tane kutul var. Buna gözüm gibi bakıyordum arkadaşlar. Bu da arpa arkadaşlar. Bu da aynı şekilde etrafını alıyorsunuz. Ve bu hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Ama çok hoş bir görünümü var. Muhtemelen bayan kullanıcılar için yapılmıştır arkadaşlar bu. Oldukça hoş çünkü. Rookie arkadaşlar yapımını bilmiyorsanız sağ üstte link koydum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Veya açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar beta baltalar. Bunlar 1000 liraydı. Bak ikisinin görevi aynı fakat bu 2000, bu 1000 lira. Bu önce vardı, sonra bu oldu arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.